Siz da asada gönüller gidenlerin yasından, koşar adım gitmeli onların arkasından. Kahramanlık, kahramanlık içerek ölümün acı ileriye atılıp bir daha geri dönmemektir. Kahramanlık, ne yalnız bir yükseliştir, ne de yıldızlar gibi parlayıp sönmektir. Ölmezliği beklemek boşuna bir emektir. Kahramanlık, savaşıp bir daha geri dönmemektir. Komandolar, söyleyeceğim herkes yüksek sesle tekrar etsin. Güneş bu diyardan bir başka doğar. Güneş bu diyardan bir başka doğar. Komando bu düşmanı çelik pençesiyle boğar. Komando bu düşmanı çelik pençesiyle boğar. Gururlar ne yanalar sevin hey ne yana, sevindim, hey bacılar. Gururlar ne yanalar sevin ne hey bacılar. Ertuğrul. Ertuğrul asker doğar. Binlerce cana kıyıldı acı su yüreğimizle dinmez. Bin binlerce cana kıyıldı acı su yüreğimizle dinmez. Komando nandı bu hesabı sorulmazsa gülmez. Komando nandı bu hesabı sorulmazsa gülmez. gülmez. Bu acımızı siz duyun ey düşmanlar. Bu acımızı siz duyun ey düşmanlar. Şeytan, şeytanın ölmez, azab ölmez! Tek tek sorulacak bu hesaplar aziz şehitlerimiz için! Tek tek sorulacak bu hesaplar aziz şehitlerimiz için! Günahsız yavrulara kıydınız, söyleyin ne için? Günahsız yavrulara kıydınız, söyleyin ne için? Hain dilleriniz varmıyor söylemeye, siz söyleyin komandolar! Hain dilleriniz, dilleriniz varmıyor söylemeye, siz söyleyin komandolar! Her şey! Her şey vatan için! İşte komandolar, işte hepsi burada! İşte komandolar! Benim dudaklarım çatlamış. Benim dudaklarım çatlamış. Benim ellerim nasırlı. Benim ellerim nasırlı. Ve benim yüreğim asrın kokan bir komandoyum. Ve benim yüreğim asrın kokan bir komandoyum. Benim yastığım taş. Benim yastığım taş. taş. Mekanım dağlar. Mekanım dağlar. Ve benim en şerefli silahım namusumdur. Ve benim en şerefli silahım namusumdur. Ben anaların gözyaşı. Ben anaların gözyaşı. Ben gariplerin yoldaşı. Ben gariplerin yoldaşı. Ben gariplerin yoldaşı. Yıkılan şehitlerin mezar taşı. Ölen şehitlerin mezar taşı. Yıkılan yuvaların ahı. Yıkılan yuvaların ahı. Mazlumların öfkesi. Mazlumların öfkesi. Ben Kahraman Türk askeri. Ben Kahraman Türk askeri. Ben cesur yürekli komandoyum. Ben cesur yürekli komandoyum. Yaşasın Türk komandosu. Yaşasın Türk komandosu. Yaşasın, Yaşasın Türk askeri. Yaşasın Türk askeri. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene. Türk Ömür boyu kazandı, her zaman mübarek olsun.